Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mükemmel bir haritayla karşınızdayız. Ve arkadaşlar bu bir adamın yüzü, ben bunu yaptım Lo diye. Buradan da bakabilirsiniz. Bir de benim ismime bakın. Arkadaşlar kapalı alan olamaz diyordu. O yüzden birazcık trambolin koydum. Onlar bu işe yaramıyor. Şu ağız, ama ağzı ben size göstereceğim şimdi. Ağız kırılınca da hani hayalet kafaları kırılınca daha iyi oynuyor. Daha iyi oluyor. Arkadaşlar şimdi yüzü kırıp size yüzü göstereceğiz. Abi iyi ki atıyor. İnşallah atıcı olmaz. Direkt tik geldi de neyse biz gidiyoruz. Arkadaşlar bir aksesuar, o yüzden bunu seçtim. Abi birazcık hızlı olmalıyız. İşte böyle arkadaşlar, bunları diş sayabilirsiniz. Böyle birazcık hızlanalım. Böyle yani harita. Haritanın amacı bu. Yani eğlenmek gibi. Arkadaşlar burada bakın bir de size Brock'la göstereceğim. Hiç atıcı olmamış. Var mı yoksa? Yok. Arkadaşlar biz bizi şöyle duvarın arkasından vurabiliriz. Aynen. Aga be arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Bir daha Brock seçeceğim. Arkadaşlar Brock seçtik. Şu an gidiyoruz. Birazcık hızlı olmamız mümkün. Ya arkadaşlar ben sizi bekletmeyeyim. Daha yapınca açıyorum videoyu. Bye. Arkadaşlar yaptım, şu an gidiyoruz. O ağzı kırarsak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu ağız, bu yüz. Yüzü kaplıyor. Bu Brock duvarın arkasından vurabiliyor arkadaşlar. Neyse videomuz o kadardı. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye. Bye.